Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde iki kardeşimizi 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Haziran tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlık maçı nasıl yapılır, beraber nasıl maç yapabiliriz, bunun hakkında ilerleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere PES 2017, 18, 19, 20 ve 21 serilerinde olduğu gibi arkadaşlar bu seride de yani eFootball 2022 mobilde de arkadaşlar artık arkadaşlık maçını devam etmesini bekliyorduk. Lakin arkadaşlar Konami tarafından farklı bir sistem geliştirilmiş. Şimdi de nasıl beraber arkadaşlarımızla beraber nasıl maç yapabiliriz, nasıl beraber oynayabiliriz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. Bildiğiniz üzere Play Store'dan, RAM'imizden yani belleğimizden, cihazımızdaki arkadaşlar bazı sürüm yetmezliğinden, Play Store'dan dediğim gibi uygulama sürüm yetmezliğinden, siyah ekran hatası, bakım hatası, bir sürü hatalar alıyoruz. Dün de arkadaşlar bu hatalara çözüm videomuzu paylaşmıştık. Konami'den de arkadaşlar resmi bir açıklama gelmişti. Twitter hesabından 3 tane açıklama gelmişti arkadaşlar, part part. Dün de hepsini detaylı bir şekilde o videomuzda paylaştık. Sizler de arkadaşlar bu hataları yaşıyorsanız o videomuzu izleyerek arkadaşlar en azından bir nebze bile olsun çözmüş olabilirsiniz. Ve dünkü açıklamasında Konami'nin sızıntı bilgi olarak arkadaşlar ayın ya 5'i ya da 6'sında bir güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Ama dediğim gibi sızıntı bilgi, şu anlık Konami'den öyle bir resmi açıklama yok. Ama diyebilirim ki aşağı yukarı arkadaşlar bu güncellemelerin gelip artık oyuna sürümünüz yetiyorsa, uygulamanız cihaz uygulamanızı kaldırıyorsa, yani daha doğrusu kullandığınız cihaz eski bir cihaz değilse, 3 GB bellek yani RAM, 32 GB hafıza, 1.5 GB hıza sahipse arkadaşlar oyunu oynayabilirsiniz Konami'nin deyişine göre. Çünkü Konami'nin deyişine göre arkadaşlar 2 GB bellek, 1.5 GB hız ve 7 nokta sürüm Android sürümünüz 7.0'ın üstünde olacak arkadaşlar. Birçok kardeşimizin de bu cihazları karşılıyor ve bu gereksinim sistemlerini karşılıyor ama hala hatalar yaşıyor. Onlar için de arkadaşlar bir güncellemenin gelmesini bekliyorum açıkçası. Şimdi gelelim arkadaş maçına, online maçlarına, deneme maçlarına. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami tarafından bir resmi açıklama gelmedi bu arkadaş maçı hakkında. Şöyle baktığımızda da şu Dream Team, yani rüya takıma giriyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar online hızlı maç etkinlikler. Hemen şöyle bir etkinliklerimize bakalım. Buradan tur etkinliğimiz gene Konami'nin eFootball, pardon PES 2021 mobilde yaptığı gibi etkinlikler. Dilimize iyice alıştı eFootball. Online hızlı maç noktasına girdiğimizde arkadaşlar şöyle eşleştirme ayarları ve oyun planı. Şimdi arkadaşlar normalde tam ortasında da dediğim gibi tam ortasında da arkadaşlık maçı yapmamız lazım. Şimdi oyunda öyle bir sistem geliştirmişler ki şimdi sunucular birleşti. Artık mobil, yani bu oynadığımız oyun, konsol, Xbox, PlayStation, bilgisayar hepsi arkadaşlar bir sunucuya sahip oldu. Şimdi bu eskiden beri dediğim gibi bir noktada iyi, bir noktada kötü. Çünkü artık karşımıza zorlu rakipler gelecek. Çünkü onlar oyun konsolundan oynarken biz mobilden oynayacağız. Ha şu arada şu da var arkadaşlar. Bizler de artık oyun konsolundan oynayabiliriz. Nasıl oynayabiliriz? Detaylı bir şekilde anlatım videomuz gelecek. Pusuda kalın derim arkadaşlar. Oyun konsollarımız, hangi cihazlar almamız lazım, hangi, nasıl söyleyeyim, araç gereçleri, fare olsun, mouse olsun, klavye olsun, hepsini arkadaşlar, hepsini deneyeceğiz. Hepsiyle bakalım oyunu çalıştırabileceğiz mi? Detaylı bir bilgilendirme, vlog tarzında bir bilgilendirme videomuz olacak. Pusuda kalın derim. Şimdi gelelim arkadaş maçına. Şimdi arkadaşlar Konami bu sunucular birleştirdiği için bazı noktalarda hatalar yaşıyoruz. Mesela ilk hatamız arkadaşlık maçı. Eşleştirme ayarlarına tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar arama bölgesini giderek arttır diyor. Sadece yakın bölgeyi ara ve arama bölgesi sınırı yok. Mesela Konami'nin burada resmi bir bildirimi var. Hemen okumak istiyorum. Bölgeye göre kullanıcı arama üzerine ayarlayın. Rakip bulmanız çok uzun sürdüğünde arama bölgesi sınır yok şeklinde değiştirmeyi deneyin diyor. Mesela arama bölgesinde sınır yok. Karşınızda istediğiniz kadar mesela ülke dışı olsun, ülke içi olsun arkadaşlar.
Sınır olmadığı için herhangi bir rakip sizleri buluyor. Arama bölgesini giderek arttır dediğimizde de arkadaşlar ilk önce yakın, ondan sonra uzak çevrelere bakıyor. Ama sadece yakın bölgeyi ara dediğimizde mesela yanımızda bir cihaz daha var. Biraz tozlanmış ama hatta şöyle silelim. Yanımızda bir cihaz daha var. Mesela biz de bu cihaza PES'i aç, pardon, eFootball 2022 mobili açtığımızda ve bu şu an videoyu kaydettiğim cihazdan da, şu an ekranlarınızı gördüğünüz cihazdan da arkadaşlar eFootball 2022 mobilde sadece yakın bölgeyi ara dediğimizde ve bitti dediğimizde ve geriye geldiğimizde buradan da bu noktadan da sadece yakın bölgeyi ara dediğimizde en azından ikisinin birleşme alanı ve ikisiyle beraber, yani aynı anda arkadaşlarımızla aynı anda böyle ikisinden de aynı anda bastığımız arkadaşlar arkadaşlık maçı yapabiliriz. Konami'nin ve yabancı sitelerin deyişine göre. Yoksa arkadaşlar farklı bir seçenek koymamış Konami. Şimdi ben buradan eFootball 2022 mobili açmadığım için denemek istemiyorum. Çünkü sadece yakın bölge arada şu an yakınımda hiçbir cihaz bu sadece yakın bölge arayı seçmediği için arkadaşlar şu anlık deneyemiyorum. Ama sizler yoğun bir istek isterseniz buna özel de detaylı bir bilgilendirme videosu gelir. Yani Konami'nin bizlere vermiş olduğu arkadaşlık maçı sistemi bu şekilde arkadaşlar. Ha tabii ki de eskiden Konami ID'miz vardı. Konami ID'mizle eşleştiriyorduk veyahut da olmadı Bluetooth'la yapıyorduk. Yani böyle vesaire vesaire şanslarımız vardı. Cidden Konami gittikçe oyunu kötüleştirmeye başlamış. Tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşleriniz farklı olabilir. Zaten oyundaki birçok kardeşimiz hata yiyor saçma sapan bir sebeple. Çoğu cihaz kaldırıyor, kaldırdığı halde hata yiyorlar. Vallahi cidden Konami 6 aylık bir uzatma oldu. Oyun 6 aydır uzuyor. Ve oyunu bu şekilde beklememiz, yani oyunun açılmasını, diğer şekilleri cidden çok saçmaladın diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Haziran tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmından katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmından katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.